Anne, dayı.
Canım,
Sen, Sonam? Canım kızım. Buraya nasıl geldin? Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda. Aslında anne, kardeşimi özledim. O yüzden geldim buraya.
Gerçekten mi? Yani Savi'yi mi özledin?
Özleyemez miyim yani?
özleyebilirsin.
Savi benim küçük kardeşim. Neden beni hep yanlış anlıyorsunuz?
Tamam, haklısın kızım.
Üzüyorsunuz beni.
Tamam, doğru.
Şaşıracak ne var ki?
Evet.
Ha, Sonam, <laughs> neden sinirleniyorsun? Ben sadece soru sordum. Savi birazdan gelir.
Anne, çayını gerçekten çok özledim. Bana çay getirebilir misin?
Tamam, bekle.
Sonam, Rakşam iyi mi?
Evet, her şey yolunda. Anne, lütfen az şeker koy, olur mu? Bu arada tütsü çubuğu için.
Sonam, ne ara geldin?
Daha yeni geldim yenge.
<laughs> Gerçekten mi?
Dayı, çayın yanında bir şey var mı?
Ah. Ah tabii kızım. Sana harika yemekler getireceğim, bekle. <laughs> Sakın bir yere kaybolma, hemen geliyorum. <laughs>
Yenge, bana verdiğin bilgi doğru değil mi? Yani Savi ve Nityam yeni projenin bütün bilgilerini odalarındaki dolaplarında tutuyor, doğru mu? Umarım yalan söylemiyorsundur. Doğruyu söyle, oraya boşu boşuna gitmek istemiyorum çünkü, anladın mı beni?
Bilmiyorum ki.
Yenge, söylesene, Savi ve Nityam'ın odasında bütün bilgilerin olduğu doğru mu acaba?
Evet, doğru. <laughs>
Daha önce söyleyemez miydin? Zaten verecektim bunu.
Evet. Bak.
Dinle beni. Şşt, bak şimdi. Ben odadan dosyayı alana kadar herkese göz kulak olmanı istiyorum. Yakalanmak istemiyorum. Kimsenin Savi'nin odasına girmemesi gerekiyor yenge.
Evet.
Herkese göz kulak ol.
Evet, evet.
Anneme, dayıma, herkese, tamam mı?
Evet.
Ne dedim ben?
Ne?
Ne dedim ben, söyle.
Ne mi dedin?
Tanrım, beni iyi dinle. Ben dönene kadar dayıma ve anneme göz kulak olmanı söyledim.
Evet. Evet.
Savi'nin odasına girmemesi gerekiyor. Anladın mı?
Evet. Hı hı.
Emin misin?
Evet.
Kilitli abla.
Ben
Ne arıyordun?
sadece odanı görmek istedim, o kadar. Kıyafetlerini falan. Bu yüzden de buraya geldim. Her neyse, söyler misin Savi? Dolabında ne saklıyorsun da kilitli tutuyorsun? Yani evdekiler dolabına ne yapabilir ki?
Kim bilir, belki de ben zengin insanların sahip olduğu eşyalara sahibimdir, değil mi abla? Erken yaşta edindiğim tecrübeyle şunu öğrendim ki bazen kendimizi sevdiklerimizden korumamız gerekiyor ki başımız derde girmesin abla.
Hey, Sonam. Her yerde seni arıyordum. Ne yapıyorsun burada?
Anne, ablam benim yanıma gelmişti de zaten o şimdi gidiyordu.
Ben gideyim.
Ne oldu Sonam? İşin bitti mi? He?
Kolyeye bakmayı bitirirsen eğer işimiz daha erken biter. Eğer Savi'ye göz kulak olsaydın dolaptaki tüm dosyalar elimde olurdu. Her şeyi mahvettin. Neden beni hiç dinlemiyorsun?
Tamam, üzgünüm Sonam. Kolye o kadar güzel ki gözümü ondan alamıyorum.
Biliyorum yenge.
<laughs>
Gerçekten kolye harika görünüyor. Sana da çok yakıştı ama...
Değil mi? Hey, Sonam, Sonam. Ama bana hediye etmiştin. Neden geri alıyorsun? Yani merak etme. Eğer elime bir bilgi geçerse hemen sana söyleyeceğim.
Sana nasıl güveneceğim yenge? Savi okuma yazma bilmeyen ekibiyle yeni model yaptı. Ne pahasına olursa olsun o bilgileri almam gerekiyor. Yarına kadar yetiştirmeliyim. Ama sen her şeyi mahvettin. Zamanım yok. Sonra konuşuruz.
Sonam, Sonam. Eğer işini düzgün yapamıyorsan düzgün yapanın işlerini bozmalısın. Haksız mıyım ha?
Çok iyi yenge. Bu harika bir fikir.
Kolye için teşekkür ederim. <laughs>
Dinle. Şu atölyeyi görüyor musun? Geceleri orada hiç kimse olmaz. Şimdi gidin ve mekanı dağıtın. En önemlisi de üç teker. Onun paramparça olması gerekiyor. Onu öyle bir hale getirin ki tekrar eski haline getiremesinler. Onun hayallerinin yıkılması için her şeyi yapabilirim. Gidin ve hayallerini mahvedin. Anlaşıldı mı?
Tamam hanımefendi.
Nityam!
Sonam hala aramadı. Umarım ki planı işe yaramıştır. Hey, nereye gidiyorsun?
Yenge Nityam. Nityam odasında değil. Nedense çok endişeliyim. Belki atölyeye gitmiştir. Gidip kontrol edeceğim.
Sonam, telefona cevap ver. Cevap ver.
Evet.
Hanımefendi, işi hallettik.
Ne? Bitti mi? Harika. Evet yenge.
2 saattir seni arıyorum. Neredesin sen?
Ne oldu?
Hemen atölyenin oradan uzaklaş.
Ama neden? Ne oldu?
Nityam atölyenin içinde Sonam.
Ama Nityam...
Hayatı tehlikede olabilir. Eğer adamlar plana başlamadıysa hemen durdur. Hiçbir şey yapmayın. Sakın atölyeye bir şey yapma. Yoksa her şey mahvolabilir. Dinle. Sonam, beni duyuyor musun?
Yenge, adamlar benim verdiğim işi bitirdiler bile. Artık çok geç. Umarım Nityam iyidir. Nityam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.